Ne oldu lan Godzilla'lı? Ne yaptın oğlum?
Abi.
Ee?
Abi.
E abim?
Sen nasılsın?
İyiyim canım, ne yapayım ya? Giymişin Godzilla'yı. T D M'de Godzilla kıyafetiyle mi oynanır? Oğlum İranlılar geldi lan ya. Ya arkadaşlar bir welcome abibi Tabriz Mabris yazın ya, bir şey yazın. Hop. Oğlum ne vurdum ya.
Oha.
Oha be. İkinci silahımı aldı o, çok kızarım. Bir saniye. Olay değişti. Şu an akış değişti. Hop. Bekle. Hop göm. <laughs> Oğlum karşıya git. Karşıya gitsene. Tamam. Ben vurmam lazımdı. Herkes bir bayrakları atabilir mi çete? Santa Monica falan yazıyor oğlum. Santa Monica nerede oğlum? Santa Monica'ya bir vuruş gönderttirmediler ya. Oo, İngiltere'den bile var lan. Ulkiye Orijovo. Ori, Ori, Ulvi mi? Oğlum sen Türksün lan Ulvi. Kral görüşürüz, kendine dikkat et. Allah'a emanet ol. Bu bana selam. Müslüme devam.